Merhabalar. Bugünkü videomuzda erteleme alışkanlığından kurtulmak ile ilgili bazı bilgilerden bahsedeyim istiyorum. Kendini bir futbol maçı yaparken düşün. Rakibin ise güçsüz bir takım olsun. O takıma karşı ciddi bir performans sergilemeye çalışırsan çabuk sıkılırsın. O maç senin için muhtemelen kolay bir maç olacaktır. Diğer bir taraftan ise güçlü bir rakibe karşı maça çıktığını düşünelim. Kendini bu kez tam tersi olarak demotive bulacaksındır muhtemelen. Maç çok daha zor olacaktır. Bu durumu şimdi ise eşdeğer bir rakibinle maç yaptığını düşünelim. Oyun ilerlemeye başladıkça çekişme artacak ve başa baş bir karşılaşma olacaktır. Maçı kazanma durumunda olabilir. Kazanma durumun çok daha kolay olmayacağından dolayı sıkılmayacaksındır. Belki garanti olmamasına rağmen kazanabilirsin de. Mevcut yeteneklerimizi sıkıcı olarak tanımlarız ve bu durumlara karşı motive olmakta da zorlanırız. Şayet mevcut yeteneklerimizin çok da ötesinde olan durumlar ise cesaretimizi kırar. Başarısızlık ve yetersiz olma duygusuyla baş etmekte zorlanırız böyle bir durumda. Motive olmakta zorlanırız ve motivasyonumuz da kaybolur. Şayet sınırda olan görevlere bakarsak bizi daha çok motive edecektir. Şayet birçok zaman motive olamıyoruzdur. Futbol maçındaki gibi ideal rakipler belirleyemiyoruzdur. Örneğin yılbaşına girerken yaptığın planları bir hatırlayıver. Ya da haftaya başlarken yapacağın planlarını ya da spora başlayacağım diye yaptığın planlarını. Sen de kendini sürekli erteleyenlerden misin? Bir düşünüver bakalım. Yapılacaklar listesi, yapmak zorunda oldukların, ihtiyaç listesi bitmiyordur. Sürekli yeni planlar devam edip gidiyor. Tüm bunlara başlayabilmen için atman gereken ilk adım işinin tümünden daha zor görünüyor belki. Halbuki başlasan belki kolay olacak ama adım atabilmek çok daha zordur. İşte bu hedef ve ihtiyaçlarına ulaşmak için ihtiyacın olan o güç durumuna, yakıta biz motivasyon diyoruz. Bazı durumlarda o güce ulaşmakta zorlanıyoruz. Bundan dolayı kendi kendimizi motive etmemiz gerekiyor. İçsel motivasyon durumunu geliştirmemiz gerekiyor.
Birçok durumda motivasyon kaybı ertelemeye, ertelemek de motivasyon kaybının devamına sebep oluyor. Ertelemenin hareketsizliğe yol açtığında, hareketsizliğin de daha da hareketsizliği oluşturduğunu görüyoruz. Bu durumu genellikle birçok yapmamız gereken işi aynı anda yapmaya çalıştığımız durumlarda yaşıyoruz. Bunun yerine yapman gerekenleri parçalara bölebilmeyi öğrenmen gerekiyor. Aksi halde beynin hep sonuca odaklandığından dolayı yapmaya çalıştığın işler de daha da çok yorucu geliyor. Bir örnekle açıklayalım. Sürekli ertelediğin bir işi seçiver. Bu işi yapmak senin için ne kadar zor? Buna 0 ile 100 arası bir puan veriver. 100 çok, 0 hiç olsun. Bu işi en küçük adımlardan başlayarak 10 adıma bölmeni istiyorum. Bunu bitirmek istediğin işi küçük parçalara bölmek olarak da düşünebilirsin. Kendine çalışma alanı bulmak, masayı hazırlamak, bilgisayarını açmak, onun başına oturmak, kitabı almak gibi düşünebilirsin. Bu durumları tamamladığında ne kadar tatmin olacağını hissediyor olacaksın. Her parçanın yanına neler hissedeceğini, ne kadar motive olacağını 0 ile 100 arası puanlayıver. Bunu bir bütünü tamamlamak olarak düşünme. Bilgisayarını açmış olman da bir hedef aslında. Başına oturamıyorsun olarak düşün. Yapacağın projenin cümlelerini yazmaya başlaman da bir hedef. Ne kadar tatmin edici olduğunu 0 ile 100 arası puanlayıver. Zihnimiz bütün işi bir seferde yapmaya çalıştığında motivasyon kaybı yaşıyoruzdur. Bunu küçük parçalara böldüğümüzde ve her adımı tatmin olmak motivasyonumuzu sürdürmemize yol açacaktır. Burada motivasyonun gelmesini beklememek önemli. Çünkü önce hareket, sonra motivasyon gelir hayatımızda. Yaptıkça çok daha motive olur ve daha çok hareket edersin. Motive olmak hakkında düşünmen seni harekete geçirmez hiçbir durumda. Küçük küçük başarı durumlarını zihnine gösteriyorum. Küçük ödüllerle motivasyon yakıtı sağlamış oluyorum. Puanlamak, o yüzden duyguları görmek çok önemli. Buna ek olarak da sıklıkla ortaya koyduğumuz öğrenilmiş çaresizlik hali. Şu durumda motive olmadığın bir ödev, bir proje, daha önce yapamadığın bir şeyi bir düşün.
Daha önce benzer bir işte zorlanmış olma durumun şu anda motivasyon durumunu düşürebilir farkında olmadan. Biz buna psikolojide öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Aslında söylenen gibi hiçbir durumda çaresiz de değilizdir. Bu durumu geri öğrenebiliriz. Nasıl olumsuzu öğrendikse geri olumluyu da öğrenebiliriz. Hatalarımızın, zorlanma durumlarımızın bize birer rehber olduğunu görmemiz önemlidir aslında. Onlara yer açmamız ve ders çıkarmamızı kolaylaştıracaktır. Bunun yanı sıra bu işe başlangıç ruhuyla başlamayı da deneyiver. Yeniden başlıyormuşçasına. O işin yeni ve bir olduğunu görmeyi öğreniver. Daha önce kaç defa denemiş olman önemli değil. Her deneyim yeni tecrübeler sunacaktır. Daha önce o işte zorlanmış olman yine de zorlanacağın anlamına gelmeyecektir. Genel olarak o işi zor olabileceği bakışıyla yaklaştığın durumda motivasyon olarak da zor olarak karşılaşacaksın. Nasıl olsa daha önce de yapamamıştım, yine yapamayacağım şeklinde. Bunun yerine o işin her adımına merakla yaklaşıver. Bir bilim gözüyle merak ediver, bir düşünüver. Tarihteki birçok bilim adamı bir işi yaparken birçok kez yanılıyor. Örneğin Edison ampulü bulana kadar bir rivayete göre 6000 deneme yapmış olması gibi. Karmaşık modern dünyamızda modern kavramının zor olduğunu düşünmeniz gayet normal. Bir yere kadar ben de katılıyorum. Zihnini dinle, motivasyonunu koruyabilmen için zorlandığın alanları bir düşün. Bu durumları keşfet. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.